Kahve Misali Hayatlar 1. Sezon 2. Bölüm. Bir ömrü anlatmak. İlk tanışmanın üstünden bir gün geçmişti. Söz verdikleri gibi o gün öğleden sonra yine balkondaydılar. Ben de spor çantamı eve bırakıp doğru geldim. Balkondaki sandalyelerden biri çoktan ayrılmıştı bana. Oturdum. Masada yine kahve vardı. Bu defa yanında cevizli kurabiyeler. Adile Hanım gözlüklerini çıkardı, çenesinin altına indirdi. "Bugün biz anlatacağız sana Ramiz. Artık dinlemenin zamanı geldi." Başladı anlatmaya. Hiç bölmeden, ara ara Hulusi Bey'in bakışlarıyla onaylayarak. Ben Adile, 67 yaşımdayım. Hayatım boyunca memur bir babanın kızı oldum. Üç kardeştik ama hepsi başka şehirlere savruldu. Ben buradan hiç gitmedim. Gidenlerin dönmediği bir şehir burası, gelenin de kaldığı. Peki ya evlilik? Dedim usulca. İşte orada Hulusi devreye girdi. Bu sefer Hulusi Bey aldı sözü, tok ama sakin sesiyle. Ben 70 yaşındayım evlat. 25 yıl devlet memurluğu yaptım. Mühendislik okudum. Adile ile aynı mahallede büyüdük. O çocukken bana taş atardı. Ben ona limon alırdım. Sonra büyüdük. Taşlar limonlara, limonlar kahvelere dönüştü. Adile Hanım gülümsedi, dudaklarını çay bardağına götürdü. Çocuğumuz olmadı ama biz hiçbir zaman bir eksiklik gibi görmedik. Hayatımıza giren her insanı evladımız saydık. Benim gibi, dedim içimden ama ses etmedim. Hulusi Bey devam etti. Emeklilikten sonra kitaplara sardım. Tarih, felsefe, biraz da mizah. Zaten ne kaldıysa üçünden, kalan ömür onlarla geçiyor. Ben de örgüye, reçellere, komşu gıybetlerine, dedi Adile Hanım gülerek. Ben sustum. Sadece dinledim. Bu balkon artık benim için kahve içilen bir yer değil. Bir zaman kapsülü olmuştu. Her anı eski bir şarkı, her cümle eski bir mektup gibiydi. Adile Hanım son yudumunu aldıktan sonra başını bana çevirdi. Ramiz, her insanın içinde bir çocuk var. Biz kendi çocuğumuzu bulamadık ama belki sen bize o duyguyu yaşatacaksın. İlk defa gözlerim doldu. Cevap veremedim. Sadece başımı eğip o sıcak balkonun kokusunu içime çektim.